Yapışkan otu, yoğurt otu. Ağız yaralanmalarında ağızda oluşan bütün ses sorunları dahil birçok sorunu tedavi edici niteliğindedir. Kırışıklıkları gidermede, cilt gençleştirmede. Kurutup çayını da içebilirsiniz. Taze olarak da tüketebilirsiniz. Mümkün olduğu kadar kökünden almamaya dikkat edin. Nisan ayı çok güzel yemyeşil gevrektir. O kadar gevrektir ki toplayıp kurutun bunu. Kökünden almadan tekrardan çıksın her yerde. Üzerindeki tozu pisliği gitsin. Çok fazla da suda bekletmeyelim ki özünü, vitaminini de kaybetmesin. Suyun renginden de anlaşılıyor yeşil. Su da çok kalırsa vitaminleri gider. Evet, suyunu da iyice kuruladıktan sonra serdim, kurutacağım. Kuruttuktan sonra kışın da alıp çayını yapabilirsiniz. Bak sen o tırsızına bak. Boğazdaki nodüle iyi gelen yapışkan otu, yoğurt otunu dün yıkadım, kuruttum ki ama e, daha önceden kendisine tuttum, yemediydi, istemediydi. Şimdi dün yıkayıp kurutmaya çalıştığım yapışkan otunu almış da yiyor benimki.